Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu perşembe günü haftanın oyuncuları Player of the Week gelecek arkadaşlar. Peki kimler gelebilir? Onunla alakalı bir çalışmayla karşınızdayım. Bir de bu videonun sonunda bir hesap çekilişi gerçekleştireceğiz. Cumartesi günü paylaştığımız, duyurusunu yaptığımız bir hesabımız vardı. İngiltere, Portekiz milli takımlarının paketlerinin filan satın alındığı, güzel güçlü bir kadrosunun olduğu hesabın çekilişini de bu videonun sonunda gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle Player of the Week'e kimler gelebilir? İngiltere Ligi'nden başlayacak olursak orada önemli skorlar vardı, farklı skorlar. West Ham United'ın dört sıfırlık galibiyeti var. Bu maçtan bir futbolcuyu Konami seçecektir ama birden fazla aday var. Ofansif orta saha futbolcusu Brezilya milli takımında da oynayan Lucas Paqueta bir gol kaydetti. E, defansif orta saha Rice'ın bir golü var. Farklı isimler de gol attı. Bir isim böyle bir gol bir asist ya da iki gol falan atmadı. Asistler de goller de dağıldı. Fakat ön plana çıkan isim bu iki futbolcu gibi görünüyor. Bu iki isimden birisini Konami tercih edebilir. Arsenal Southampton takımıyla üç üç berabere kaldı ve son üç maçını da berabere bitirdi Arsenal takımı. Şampiyonluğu kendi elleriyle City takımına adeta veriyorlar. Bu maçtan kimler gelebilir? Arsenal takımından aday Saka. Bir gol bir asisti var. Diğer tarafta ise Southampton takımında deplasman temsilcisi. Burada da Alcaraz bir gol bir asist yaptı. Bu iki isimden birini tercih edebilirler. Saka yüksek seviyeli bir isim. Elinde Saka olmayan, Saka'yı bekleyen arkadaşlarımız da olabilir. Birçok farklı yerde de oynuyor ama daha önce adaylı sözleşmeye de gelmişti kendisi. O zamanlar oyunu oynayanlar belki almış da olabilir. Liverpool takımı kendi evinde üç ikilik galibiyet aldı. İki takımdan da adaylar var. Liverpool takımındaki en büyük aday, belki de maçın en büyük adayı Jota. iki gol kaydetti. Güzel de goller attı. İyi de oynadı. Nottingham Forest takımında da Gibbs White'ın bir gol bir asisti var. Nottingham Forest da bu maçta taçtan gol buldu. Öyle bir taç organizasyonu yapıyor ki takım. Çok iyi uzun taç atıyorlar. Attıklarında indirip devamında pozisyona girip gol atıyorlar. Taçları çok etkili kullanıyorlar. Liverpool takımı da taçtan da gol yiyor. Savunma anlamında e, bu sezon çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Hem orta saha hem savunma. Hücumlarında da bir türlü isteneni veremediler. Ama zaman zaman da flash skorlar aldılar. İngiltere Ligi'nde golsüz biten bir maçımız var. Crystal Palace Everton maçı sıfır sıfır bitti. Everton takımında sekseninci dakikada Holgate kırmızı kart gördü. Bu maçta Crystal Palace'ın kalecisi baktım bayağı kurtarış yapmış. Fakat farklı kaleci de tercih edilebilir. Mesela Milan takımından Maignan'ın da kurtarış sayısı az değildi. Yine vardı kurtarışı. Fakat o şu an pakette bulunuyor. Championship paketinde. Sürpriz bir kaleci de Konami tercih edebilir. Newcastle United'ın altı birlik galibiyeti var. Kesinlikle bu maçtan futbolcu gelecektir ama kimler gelebilir? Ben şöyle isimleri göstereyim arkadaşlar. Bu maçta ofansif orta saha futbolcusu Joelinton'un iki tane golü var.
İlk adaylardan bir tanesi kendisi. Forvet Isak. Onun da iki golü var. O da önemli bir isim. Daha önce hiç Club Selection Player of the Week'e gelmemiş iki isim de bu maçta ön plana çıktı. Sağ kanat futbolcuları, oyundaki normal kartı sağ açık değil sağ kanat olarak geçen Murphy'nin iki tane golü var. Stoper futbolcusu da iki asist yaptı. Büyük ihtimalle bu dört futbolcudan birisini seçecekler ama inanın dördü de gelmeyi hak etti. altı birlik skor var. Her biri ikişer gol atıp bir tanesi de iki tane asist yapmış. Normalde bir İngiltere Ligi maçında iki gol atmak bile bazen Player of the Week'e gelmek için yeterli olabiliyor. Konami bakalım bu maçtan kimi seçecek? İtalya Ligi'ne gittiğimizde bu hafta forvetler içerisinde liglerin hepsine baktığımızda en çok dikkat çekenlerin başında Lukaku geliyor diyebiliriz. Sonunda patladı adam. Bu sezonu iyi geçirmiyordu kendisi. Zaman zaman yedek kulübesinde de görüyoruz. Bu sefer iki gol bir asist yaptı. Inter deplasmanda Empoli'yi yendi. Fakat Lukaku şu an Championship Vol üç paketinde yer almakta. Orada olduğu için Konami üst üste getirir mi bilinmez ama sonuçta bu adam bu hafta gelmeyi çok hak etti. Gelirse de Championship paketinden daha yüksek seviye çıkarsalar ama belki aynı seviye yapabilirler. Olur da gelirse. Fakat seçmeme durumlarında altını çizmek gerek. Verona'nın da iki birlik galibiyeti var. Bu maçta ofansif orta sahaları Simone Verdi'nin iki golü var. O da dikkat çeken bir futbolcu. Udinese'nin üç sıfırlık galibiyeti var. Bu maçtan Konami bir ismi seçebilir. Bu maçta da ofansif orta saha futbolcusunun bir gol bir asisti bulunuyor. Real Madrid kendi evinde iki sıfırlık galibiyet aldı. Artık Asensio'nun renkli bir kartı gelmesi lazım. Geçen hafta da iyi oynadı ama orada Nacho da vardı. Konami tercihini Nacho'dan yana kullandı. Çünkü çok fazla sağ kanat futbolcusu geçen hafta iyiydi. Bu hafta da kendisi bir gol bir asist yaptı. Form durumu A'dı. Yine A olarak devam edecek. Artık Asensio'nun Player of the Week kartı büyük ihtimalle gelebilir. Birçok zaman gelmeyi hak etti fakat oynadığı bölgede daha iyi isimler de oldu. O yüzden bir türlü seçilememişti. Bu hafta sağ açık pozisyonunda çok ön plana çıkan isim o kadar da görmedik. Gelirse de seviyesi yüksek olsun. Mesela Ferran Torres'in kartını görüyoruz Championship Vol üçte doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. Asensio'yu o kadar çıkarmayabilirler ama bir doksan yedi olsa çok da işe yarardı. Güzel kart olurdu. Osasuna'nın üç ikilik galibiyeti var. Sol açık futbolcuları Barya'nın iki asisti var. Fakat bu maçta Budimir de iki gol attı. Forvet olarak çok fazla aday var. Barya sol açık futbolcusu. Ben ondan dolayı biraz kendisini ön plana çıkardım. Santraforları Budimir de iki golüyle dikkat çekiyor aslında. Atletik Bilbao'nun deplasmanda iki birlik galibiyeti var. Sağ bek futbolcusu Marcos bir gol kaydetti. Savunma futbolcusu gol attı. Konami seviyor savunma futbolcuların gol atmasını. Mallorca takımının üç birlik galibiyeti var. Burada stoper futbolcusu bir gol bir asist yaptı. Büyük ihtimalle kendisini göreceğiz. Bir golü var ve bir asisti var. Konami genelde bir gol atanı bile getiriyor Player of the Week'e. Bu futbolcu yanına bir de asist yaptı. seksen dört seviye normal kartı.
Çok yüksek seviyeli olmayacaktır büyük ihtimalle. doksanı görür mü acaba? Belki doksan falan olur. Olur da gelirse. Alman Ligi'ne gittiğimiz zaman Konami'nin Almanya'da Bayern Münih, Wolfsburg ve Bayer Leverkusen'le anlaşması var. Wolfsburg da bu hafta beş birlik galibiyet aldı. Bir, birkaç tane aday var aslında. Şöyle ön plana çıkanlara baktığımızda göbek futbolcusu Svanberg iki gol bir asist yaptı. Normal kartı seksen sekiz seviyeye kadar çıkıyor maksimum. Belki bir doksan ikilik kartı gelebilir. Santraforların bir asisti var. Konami oyuna değil de istatistiğe baktığı için santraforunu seçmez. Göbek futbolcusu Svanberg'i seçebilir bu maçtan. Fransa'ya gittiğimizde Lens'in üç sıfırlık galibiyeti var. Burada santrafor Openda daha önce gelmişti doksan ikilik kartıyla iki gol bir asist yaptı. Şimdi bu hafta birkaç tane santrafor var gelmeye adayı. Openda da onlardan bir tanesi. üç gole doğrudan katkı sağladı. Hollanda Ligi'ne gittiğimizde P S V Eindhoven'ın Ajax karşısında aldığı üç sıfırlık galibiyeti var. Zor bir maç. Aslında önem değeri büyük bir maç. Bu maçta dikkat çeken isimler De Jong iki golü var. Santrafor futbolcusu Luuk De Jong. Xavi Simons daha önce gelmişti kendisi. Adaylı sözleşmeye geldi. Player of the Week'e geldi. Bu maçta bir gol bir asist yaptı. Santrafor pozisyonunda biraz aday olduğu için Xavi Simons yine gelir mi acaba? Ben Simons'u beğendim. Fiziksel anlamda zayıftı ama genç bir futbolcu. Seviyesinin hakkını veren isimlerden bir tanesiydi. Belçika Ligi'nden de zaman zaman Konami oyuncu seçmekte. Kulüp Brugge bu hafta yedi gollü galibiyet aldı. Hat-trick yapan isim var. Ferran, yani ismini belki yanlış telaffuz edebiliriz ama santraforları üç tane gol kaydetti. Tabi bunu Belçika Ligi'nde Kulüp Brugge zayıf takıma karşı yapıyor. Konami her zaman Belçika'dan, İskoçya'dan futbolcu seçmeyebiliyor. Ama belki bu yedi sıfırlık maçtan da şu ismi yazanlardan birini, özellikle de üç gol atan ismi getirebilir. Bizim ligimizde oynanan maçlara baktığımızda aslında bol gollü maçlar var. Fakat Konami her zaman bizim ligimizden seçmiyor. Örneğin geçen hafta Icardi üç gol bir asist yapmıştı, seçmedi. E, Kerem Aktürkoğlu'nu seçmedi. Fransa'da Cengiz Ünder de çok iyi oynamıştı. Ama sağ kanatta o kadar önemli futbolcular da iyi istatistik yaptı ki Cengiz de seçilemedi. Şimdi Adana Demirspor'un beş üçlük galibiyeti var. Ankara Gücü deplasmanda üç sıfır yenmiş. Alanya üç sıfır yendi. Galatasaray Fatih Karagümrük üç üçlük bir maç var. Bakıldığında bol gollü maçlar da var ama Konami her zaman bizim lige bakmıyor. Keşke bizim ligimize de baksa. Buradan oyuncu seçse, seviyesini yükseltip getirse. Sonuçta Player of the Week. O haftaya göre oyuncu seçiliyor. En azından o hafta o futbolcu çok iyi oynamış. Ben en doksanın altında futbolcu görmek istemiyorum Player of the Week'te. Dediğim gibi bizim ligimize her zaman bakmıyor arkadaşlar. Olur da bakarsa şu bol gollü maçlardan bir oyuncuyu tercih edebilir. Bunların dışında arkadaşlar iki tane daha maç var. Bu iki maçtan oyuncu seçilir mi bilinmez ama aslında seçilmeyi hak ediyor oyuncular. Milan takımında Rafael Leao iki tane gol attı. Fakat Rafael Leao'nun şu an e, Big Time kartı paketlerde yer alıyor.
Üst üste Konami belki tercih etmeyebilir ama Konami'nin tercihleri de bilinmiyor. Zaman zaman getirebiliyor ama aslında Rafael Leao gelmeyi hak etmişti. Şu an Big Time paketi olduğu için ben soru işareti koydum. Reims Strasbourg maçında da iki tane isim var. Strasbourg takımında Diallo'nun iki golü, Diarra'nın da iki tane asisti var. Ama bazı pozisyonlarda bu hafta şişme var. Ofansif orta sahada, santraforda goller, asistler yapanlar var. Konami hangilerinden yana tercihini kullanır bilinmez. Bir de arkadaşlar Manchester City takımı lig maçı oynamadı. F A Cup maçı oynamıştı. Fakat Konami lig maçlarına bakaraktan oyuncu seçiyor. Ancak bir kere Casemiro'yu kupa finali maçından almıştı. Belki hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Casemiro kupa finalinde yanılmıyorsam gol atmıştı. Hatta Newcastle United'a karşı olabilir çünkü kalede Karius vardı. Üçüncü kaleciydi Karius. İlk iki kaleci cezalıydı ya da sakattı. Karius'a kalmıştı ve o maçta Casemiro duran toptan kafa vuruşuyla gol attı diye hatırlıyorum. Normalde lig maçlarından seçen Konami gitti o kupa finalinden mesela oyuncu seçmişti. Ama bu maçtan seçer mi? Bence seçmez. Bence seçmez ama yine de Konami'nin sağ solu belli olmaz. Bu maçta Mahrez'in üç tane golü var. Fakat F A Cup'tan da seçmeyebilir. Cumartesi duyurusunu yaptığımız hesabın çekilişini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı belirleyeceğiz ve bunun için de son ana kadar bekledim. Şu an saatlerimiz yediyi yirmi geçiyor. Salı sabahı yediyi yirmi geçiyor ki bir yarım saat bir saat sonra da video yayınlamaya çalışacağım. Bu hesabı kazanan arkadaşımızı belirleyelim. Bir tane daha hesabımız vardı. Pazar günü duyurusunu yaptığımız. Onu da pazar günkü neler gelecek videosunda yapacağız. Paylaş diyelim. Buradan bu videonun linkini alalım. Bu siteye geldik. Videonun altına yorum yazmak yeterliydi. Herhangi bir hesap istediğinize dair yorum yazabilirdiniz arkadaşlar. Buraya linki yapıştıralım. Pick random comment dediğimde yorumlara bakacak ve yorumlar içerisinden bir arkadaşımızı seçecek. Şimdi bu stres çarkı gibi olan görüntü dönüyor. Hatta bir tane de yedek seçelim arkadaşlar. Çünkü bazen kazanan arkadaşımız ortaya çıkmıyor. Tekrarlamak zorunda kalıyoruz. Biz arkadaşımızı bir iki gün bekleyelim. Baktık ki iki gün içerisinde çıkmazsa üçüncü gün yedeğe veririz. Şimdi hesabımızı kazanan arkadaşımız az sonra görüntülenecektir. Yorumunu da görürüz. Hesabını da ben bulur gösteririm arkadaşlar. Aynı isimde farklı hesap olabilir. Karışıklık olmaması için. Yorum sayısı fazlaydı. Ondan burası biraz uzun sürdü. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun kazanan arkadaşımıza. Musa Altun da geleceğine ina-, inanmıyorum. Abi bu Türkçe'ye mi çevrili? Geleceğine inanmıyorum ama hesabı yine de istiyorum yazmış. Bir bakalım yorum aynen böyle mi? Arkadaşımızın yorumunu buldum. Aslında iki çekilişe de katılmış arkadaşımız. Biz bu hesabın çekilişini gerçekleştirmiştik. Aynen öyle yazmış. Geleceğine inanamıyorum ama ama çıktı. Bak arkadaşımıza çıktı. Musa Altun da. Hemen profiline bakalım.
Ne zaman açmış hesabı? Karışıklık olmasın. Hakkında on dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde de hesabını açmış. Hesabı kazandı arkadaşımız. Bu videonun altına yorum yazarsa ben en kötü akşamleyin işten döndüğümde kendisine geri dönüş yaparım. Öğlen vakitlerinde de vakit bulursam muhakkak kendisine geri dönüş yapacağım. Instagram adresi olur, mail adresi olur. Kendisine bilgileri yollayacağım. Bir adres yazması yeterli. Oldu ki Musa arkadaşımız çıkmadı. Yedek bir tahlili de seçelim. Start again diyelim. Tekrardan birisini aynı herhalde link ama biz yine bir yenileyelim bunu. Yapıştır diyelim. Yok, Musa Altundağ geldi. Şuradan bir daha yeni kopyalayalım. Bir daha yapıştıralım. Tekrardan bu sefer yedek arkadaşımızı seçelim. Oldu ki Musa arkadaşımız bir türlü geri dönüş yapmadı. Ben zaten Musa arkadaşımızın yorumunun altına yazacağım, e, çekilişi kazandığına dair. Olabildiğince ona ulaşabilmek için. Ama bazen arkadaşlarımız geri dönüş yapmayabiliyor. Belki YouTube'a falan girmiyor uzun süre. Ya da farklı bir hesaptan katıldı ama o hesaba mı giriş yapmamış oluyor. Birkaç defa hesabı almayan, hiçbir şekilde geri dönüş yapmayan arkadaşlarımız oldu. Yedek tahlili de çıksın. Kenan Ceferov, Azerbaycan'dan selamlar demiş arkadaşımız ve aleykümselam. Yedek tahlilimizde Kenan arkadaşımız. Olur da Musa arkadaşımız çıkmazsa Kenan'a vereceğiz. Musa arkadaşımızın çıkıp da hesabı alıp almadığına dair topluluk kısmından da ben mesaj yayınlarım arkadaşlar. Kenan Ceferov'un da profiline bakalım, karışıklık olmasın. İki hesabın çekilişine de Kenan arkadaşımız katılmış. Yedek tahlili kendisi. Musa çıkmazsa hesabı vereceğiz. Kenan Ceferov'un da e, profili iki bin on beş tarihinde açılmış. yirmi beş Eylül iki bin on beş tarihinde YouTube'a katılmış. Oyunla alakalı da farklı gelişmeler olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.